Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş kadrosu kurup maç yapacağız.
Panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Evet, pazara geldik. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ta oyuncular burada. Arkadaşlar Ghezzal'ı alamadım. Ghezzal'de şu an pazara koyan yok. O yüzden kadroda Ghezzal olmayacak. Tüm oyuncuları al dedim. Evet, geldi gördüğünüz gibi oyuncularımız. Şimdi kadroya geçelim koymak için. Evet, geldik kadromuza. Öncelikle buradan dizilişlere giriyorum. 4 2 4'ü seçeceğim. Bunu bu şekilde seçtim. Geldik kaleye. Kaleye Ersin Destanoğlu koyuyoruz şu şekilde. Ersin'i koyduk. Sol beke ise buradan Rıdvan Yılmaz. Sağ beke Rozier. Stoperlerin ikilisi Montero Vida olacak. Şöyle hemen gelelim, Vida'yı koyalım. Nerede Vida? Vida'yı koydum. Diğer bir stoperimiz Montero. Onu da koyalım. Koyduk onu da bu şekilde. 8 buslu. Sol kanatımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Kenan Karaman var. Goat'ı koyduk. Goat Kenan Karaman. Santraforumuz Batshuayi. Diğer bir santraforumuz koymadan önce sağa gidelim arkadaşlar. Sağ orta sahaya da şu şekilde N'Koudou'yu koydum. Orta sahalarımıza geçelim. Orta sahalarımız ise Pjanic. Pjanic'i koyduk şu şekilde. Bir diğer orta sahamız ise nerede? Burada Adem Ljajic. Aslında şeye dönebiliriz. Bir dakika. Bunu seçmeyelim. Hemen dizilişlere gelelim. Dizilişlerden arkadaşlar 4-3'ü seçelim. 4-3 atak. Evet. Şöyle. Batshuayi şuraya al. Hemen çıkar bunu buradan. Buraya gel. Atiba nerede Atiba? Atiba Hutchinson'ı koyalım Atiba'yı. Atiba'yı da koyduk. Şu şekilde Vida burada. N'Koudou burada. Şu şekilde. Kadromuz hazır arkadaşlar. İsterseniz maça geçelim. Evet, maçımız başlıyor. Bizim formalarımızı da giydik. Çok güzel gözüküyor. Rakibin kadrosu çok güçlü. Casemiro, Jorginho orta sahası var. Bayağı güçlü. Şu şekilde Batshuayi yaptı santrayı ve maça başladık. N'Koudou verdi. Pjanic verdi. Rozier. Rozier'den bir çalım verdi Pjanic'e. Pjanic. Batshuayi. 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 Batshuayi gol. Batshuayi'den gol geldi 5. dakika.
Burada Batshuayi böyle vuruyor ve golünü atıyor. Ersin kurtaramadı. Kalemizde gördük topu. Pjanic. Pjanic geçti. Pjanic. Pjanic bu yolda geçti. Pjanic. Pjanic Kenan'a geldi. Kenan. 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 Kenan takıldı Ruben Dias'a. Ah, Atiba vardı Kenan. Kenan. Kenan geçti. Kenan topu kaptırdı. Şimdi Atiba. Atiba verdi ve maç bitti. Maçı 1-1 eşitlikle sonuçlandırdık. Evet, videomuz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar görüşmek üzere.